Günümüzde sosyal medya kullanımının insanlarda düşünme yetisini zayıflattığını anlatan Kuçuradi, bu uygulamaların insanları yalnızlaştırdığına dikkat çekiyor.
İnsanlar niye yapıyor? Ya oynamak için ya da zaman geçirmek gerekir. Alkolizm gibi. O hale geliyor. Bu zaman böyle giderse bazı insan kapasiteleri atrofiye uğrayacak, dumura uğrayacak. Bir alışkanlık yaratıyor ki bağımlılık yaratıyor. Yani onun için çocuklara vermemek de olmuyor çünkü yanındaki çocuk onunla büyüyor. Yani bu çok genel bir eğitim sorunu olarak ele almamız uygun olur diye düşünüyorum. Ama bu aletlerin çok önemli işlevi var. İşlevine göre yani bazı işleri çok kolaylaştırıyor. Amacı dışında kullanmamak. Vakit geçirmek için midir bunlar? İnsanlar vakit geçirmek için kullanıyor. Şu telefonu kullanıyorum hala. Bunun bütün imkanlarını kullanmıyorum. Niye öbürünü alayım? Cevapsız arama iki yeni mesaj diyor.
İnsanlar gittikçe daha çok yalnız yaşamaya başlıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E bu aletler buna götürüyor tabii. Bu aletler buna götürüyor. Ama kendi başına yaşamak da önemli bir şey. İlle birinin yanında olmak şart değil. Ama o sınırları neler? Birisinin seni düşündüğünü bilmek önemli bir şeydir. Çok sıcacık bir şeydir. Bana sorarsanız insanları zorlamadan sevgi örneklerini göstermek. Sevgi ne başarabiliyor? Ve ya da saygı ne başarabiliyor? Güven ne başarabiliyor? Yani insanları neleri yapmalarına destek oluyor bu duygular. Çünkü bunlar duygudur. Onun için ben itiraz ediyorum. Duygular tukaka değil bir şey. Duygular çok önemlidir. Yaşantılar bunlar. Akıl duygu çatışmasından vazgeçmemiz artık gerekiyor.
Günümüzde pek çok insan çoğu zaman yapamadıklarına odaklanarak kendini değersiz hissedebiliyor. İoanna Kuçuradi'ye göre gerçek özgüven kendini doğru tanımaktan doğuyor.
Kendine değer vermesi ne demek? Yani bu sadece kendilerini hep küçük gören, kompleksi olan insanlar için söz konusudur. Ama insanlar hani hep kendini bir şey yapamıyorum, beceriksizim, şu veya bu düşünülüyor. Bir şey yapmalarına, başarmalarına hangi derecede olursa olsun yardım etmek. Ve o şekilde o insan çıkar. Yoksa kendi kendisiyle didişen insanlar çok. Yaptığını yapabilecek durumda görmesi kendisini çok önemli. Yapmak istediği ne? Onunla beraber sormak gerekir. İnsanlar kendi boylarının yetmediği işlere kalkışıyorlar. Diyorum her şey herkese açık olmalı. Ama her işin bir boyu vardır. Bir insan onu istiyorsa önce boyunu oraya çıkarmalı.
Boyunu çıkardıktan sonra hepsi tabii herkes yapsın. Ama boyunu çıkarmadan insanlar yapıyorlar ve kalite farkı yapamadıkları için bunlar böyle oluyor ve insanlara da böyle komplekslere yol açıyor.
Hocam peki felsefenin dışındaki şu anda bu döneminizde ilgi alanlarınız neler?
Şiiri seviyorum ama e, şimdilik iki yıldır pek yolculuk yapmıyorum. Ama havaalanları benim şiir okuma yerimdi.
Şimdi artık okumuyor musunuz?
E, okumuyorum çünkü uçmuyorum. Bir problemim oldu. E, ama bir şiir kitabım var biliyorsunuz.
Biliyorum tabii ki.
En eski ilk kitabım benim.
Felsefeyle ilgilenen gençlere ya da akademisyenlere neler önerirsiniz?
Ben nasihat vermem, öğüt vermem kimseye. Bazı şeyleri görmesine yardımcı olurum. İnsanla ilgili konularında genellemelerden kaçınmamız gerekiyor. Aristoteles'in benim çok sevdiğim bir ifadesi var. O sepitopoli. Genellikle. Genellikle böyle oluyor ama hep böyle oluyor demek değil. Bu, bunu kafada tutdan çıkarmamak gerekir.
Bugüne kadar UNESCO İnsan Hakları Ödülü ve Goethe Madalyası da dahil olmak üzere birçok prestijli ödüle layık görülen İoanna Kuçuradi, Türkiye'de felsefi düşüncenin yaygınlaşmasına yaptığı önemli katkıları nedeniyle Aydın Doğan Vakfı tarafından bu yıl yirmi sekizinci kez verilen Aydın Doğan Ödülü'nün sahibi oldu.
Sınırlarına vararak toslayıp duran postmodernizmin anything goes, ne olsa olur motosunun dile getirdiği gibi her şeyin eşdeğer olduğu savına bir karşı çıkış oluyor bu ödül. Ödüller niçin? Ben hiçbir, hiçbir zaman ödül almayı beklemedim hiç kimseden. Ama ödüller bana sorarsanız senin yaptığını görüyoruz demek oluyor. Ve bu hoşuna gidiyor insanın. Tatlı bir duygu oluyor.
Profesör Doktor İoanna Kuçuradi, yaşamı anlama biçimiyle insanlara ışık tutan bir bilge. O, hayatını felsefeye, insan haklarına ve doğru değerlendirme yapabilmenin önemine adadı. Onun için düşünmek sadece bir entelektüel uğraş değil, insan olmanın gereğiydi. Bugün de hala aynı kararlılıkla, bilgiye ve etik değerlere olan inancıyla yol göstermeye devam ediyor.